Evet, Suudi Arabistan'ın en meşhur marketlerinden Bin Dawood. Şimdi fiyat incelemesi yapacağız. Tabii böyle değil girişte, biz ara girişten giriyoruz. Dedeme bak maşallah. Oo, yeni ateşli Cheetos. <laughs> Evet. Bir biskrem alsam. Biskrem. Biskrem. 20 riyal mi? Yo. 2 riyal. Ülker 3 riyal. 3 kere 8 24. Lay's. Pringles 24,5. Of, paraya bak. Hesap edemiyorum. Bunlar ne? Mayonez 17 riyal. 6, 80, 135 lira mayonez. Pringles.
Nutella var karşıda. Nutella var bak karşıda.
Hani nerede?
Şurada bak.
Heh, Nutella.
24.
O Nutella 24, 25 olsa 8, 2, 200 lira.
9. Bu kaç paraydı abi?
Tam 200 lira.
Şunu çek.
3, 36, 3 kere 8, 24. 2, 300 lira neredeyse o. Ay maşallah. 1 riyal 8 lira. 30 riyal. 3 kere 8 24 lira. 240 lira şu. 5 riyale amen dövüyorlar sokakta. <laughs>
Bunlar neymiş abi?
12 riyal. İçecekler. O şeyde verilen vardı ya, Elbek'teki.
Hurma kurabiye mi? Ha, hurma.
10 kurabiyesi ne kadarmış o?
9.
10 de. 9.95. Allah'tan 10 olsa nasıl aldık?
Ha.
80 lira. Hurmalı ama bu.
İyi mi kötü mü anlayamadım.
Vallahi. Ha bak, Bounty. Bunu diyordu niye Bounty 4 lira, 4,5 lira. Dünkü markette 7.50 idi. Fiyata bak, fiyat <laughs> burada daha ucuz.
Demek ki burada da var şey. Burada da var demek ki.
24-25 lira normal o zaman o. Snickers ne kadarmış? 4.25.
4,5 lira.
4,5 riyal. Ha, tam Alp'e göre oyuncak. Oo.
Bu şekerli şeker alsaydık keşke bir.
KitKat tat. 4.25.
Şey yok mu Mustafa bir şey bulalım.
Bulalım.
O renkli şekerler var ya küçük.
O arkada herhalde.
İlla bunda vardır.
Bunlar bize göre bir şey yok. Oo, kap malzemesi.
Buradan aşağı.
Nahfe. Bu ne biçim tırnak makası lan? Toynak makası gibi. Burası ne? Oo. Kep bir şey düştü. Şapka. Burası bayanlara göre. 35 ne diyor oğlum bu? 35 riyal şu kadarcık şey. Eyvah eyvah.
Zaten burada kimse yok. Burası çok pahalı ya.
<laughs> Belli de.
Gel bu yana.
Bu ne? Yelpaze. Şöyle açalım bakalım. Ana. Kokoş yelpazesi bu. Selamünaleyküm. Selam. Buradaki prizler üçlü. Hiçbir şey bir yere de kal. He? Radyola. <laughs> Gel bak gel. 80 liraya. 89'dan 90'dan 80'e düşmüş. 640 lira. Hemen yo 200 lira bizim orada Almanya'da veriyorlar bunu.
Mikrofon sandım.
Uzun vadeli ışık da iyi değil.
Saat var burada. İşte ben
Bak görüyor musun adamlar? Şşş.
90 yerde.
Elektrikler gittiğinde Kur'an okuma devam et. <laughs>
90 yer kaç paraydı ya?
9 8'den çarp 72. Herhalde. Allah'ım yarabbim. 1000 liralık neredeyse saate bak. Bizim orada 1 milyoncuda satıyorlar.
Şey alacağım ben Mustafa abi. Namaz şeyi alacağım.
Ne?
Bu ne ya bak bu indirimdeymiş.
Ne o?
Işık.
60 riyal. Kamp ışığı. 6 kere 8 48 500 lira. Çıkar bakalım abi. Evet, incelemesini yapıyoruz.
Hemen test ediyoruz.
<laughs> Ya nasıl yanacak bu? Gözümüzü çıkartmasın çok yanıp da. Oo, şarjı yok, bir şey yok.
Bunlar iyi değil abi bak bizim oranın prizlerine göre değil.
Aynen. Ama ışık bak. Dünyayı aydınlatıyor burada ya. Aha, yalandan yere işte.
Bizim orada şarj olmaz bu.
<laughs> Normal kabloya bağlarız. <clears throat> Değişik bir şey de yok ya. Trin.
Ne o? Neymiş bu? Photoshop. Play-Doh. Oğlum her şey aynı la. Türkiye'dekine. Ne kadarmış? 10.25. 80. 4.
80, 10 lira işte. 8 lira bir yer.
Tamam işte sek. O zaman ne yapıyor? 80. 100 lira falan işte tanesi.
Gel yanlış gidiyor.
Selam. Selam.
Bir donut
He?
Bir donut bir de şey.
He?
Dondurma.
Tamam, donata bakalım.
Ha?
Cipsi bak.
Bu ne?
Poşete koymayı.
Bu ne?
<laughs> Oo, double tatlı. Nar, kivi. Ne var onda başka? Ananas mı? Fiyatı ne? 0.
Ananas.
0.90. Ha, 9, 10 lira.
Sakin ol.
80 lira o şey. Yo. Cipslere bak.
Uçaklar oyuncak alıyor şuradan.
Ha, bundan var bizim orada.
Uçaklar oyuncak alıyor.
Oo. Bir kova şey patlamış mısıra bak. 30 kuruş. 3 kere 8 20, 2,5 lira. Yo, 30 liraya.
30 lira. Sen ne yapıyorsun?
250 lira. Patlamış mısır. Adam döverler. Bir çuval mısır alınıyor bizim orada paraya. Bunlar ne? Su şişesi.
Tatlıcı nereye gitti buradan?
Zaten dışarıda. 100 liraya. Kilosu 800 lira fındık.
Bizim orada almıyor.
Kaju 700 lira.
Almayan dövüyorlar.
800.
Oktay abi var.
He. Abi siz zarar ediyorsunuz, böyle olmaz. 60. 6 kere 8 48. 480 lira badem. Full karışık 80 lira. Bak kilosu 80 lira. Full karışık. Şöyle gösterelim.
Oktay abi.
90. Gösterelim. Bu ne? Bu şey neymiş? Ayıklanmış kabak çekirdeği. <laughs> 75 riyalmiş. İyi, bu son kalite. Biz bunu yemiyoruz ki Türkiye'de. 100 riyal. Karışık.
Şekerleme şey
Kuru üzüme bak. Emrullah. Baş parmağım kadar baba.
farklı bunlar.
Bu da
Bu ne ki?
kayısı hoşafı gibi. Korkma baba. Gel yukarı çıkalım mı?
Katta da vardı aday. Büyük burası.
Burası büyük de Türkiye'deki
Eyvah.
Oo, oyuncak bölgesine geldik. Aldığı araba ne kadardı orada?
15 aynı.
15'miş. Burada da aynı.
Kazıklanmamış.
<laughs> Ya da ikisi de kazıklamış olabilir.
Aa, yırttık bir yerlerden.
Evet. Bir top kaç para?
Uşaklara şuradan bir şey alalım Mustafa abi.
80 riyal. 640 lira bir top.
Uşaklara bir şey alalım.
Top o zaman normal. İşte ne alacağımıza bakalım. Burası çocuk reyonu hep. Çok mu gidelim?
Bu?
<laughs> Bu ne abi? Naz şey istiyordu.
Ne istedi?
Mutfak takımı.
Alalım.
Bundan mı? Neymiş? Rakam yok ki üstünde.
Bunlar uçuktu burada onlar da.
Gezelim bakalım başka ne var burada? Aa, duvar kağıdı bile var.
Ufak da olsa çocukları gönlü olsun yani.
Ha, 20 riyal. Metresi 20 lira. 160 lira metresi. Ebru Cicibaş. Hamam bıçakları var burada bak, 6 lira. 6 kere 8 48 50 lira bir tanesi. Öf.
Bunlar su tabancası değil mi?
Evet. Bak. 195 riyal mi? Hiç gerek yok abi hayatımıza renk katma.
Hesaplayamadım ben.
He. Made in Çin diyor abi ya. Vay anasını. Vay anasını. Gözlerim kamaşıyor lan.
Yani çeke çeke gel.
<laughs> Bunlar ne? Ufuk'a şu kupayı alalım mı? Ufuk Çakır. Bundan almış bir tane kadın. 126 lira. 800-1200 liranın üstünde. Tabak çanaklar burada iyi değil abi. Yamulmuş bu.
Bırak birazcık karşıya geçsen buralar şey.
Nerede?
Artık kadınları şey var. Bakalım video. Bak tabak çanak tencereler var. Fiyatlarına bakalım.
24 lira abi. Nasıl bir para? 250 lira bir tabak.
Sen çağırıyorlar.
Geliyorum.
Mustafa var kasaya baksın ya.
250 lira. Bir tabak. Küfür eder gibi. Bu ne abi?
Bu neymiş abi?
Mum herhalde. Beğenmedim.
Ha?
<laughs> Termoslara bak. En son kalite. <laughs> En son kalite.
Ne kadarmış bu? 4 lira. 4 kere 8. 24.
90, 100 lira.
25 lira şu.
Bu. Bu 100.
25 lira. 5 liraya almayı dövüyorlar İstanbul'da. Oo. 240 riyal cik. Cik. 50 riyal. 450 lira mı? Allah'ım. 400 liraymış. 400 küsurattan 50. Tencere soruyordun lan.
Evet.
Dolmasam.
Tencere fiyatlarına baksınlar bakalım.
Evet. Bu neymiş?
5
77 kere 8 56. Ne yapıyormuş abi bu? Ha, mini.
600 lira usta abi.
Tencere.
Evet.
Teflon paslanmaz. Hah, nevresim takımları. <laughs> Abi bizim anlayacağımı anlamışlar. Açmayı yazmışlar bak. Fiyat bile yok. Pis, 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 pis. Ne kadar var bak.
Bak muslu şey var burada, bidonlar var.
Bunlar kaç riyalmiş? 5 riyal.
5.
Saat dışarıda da 5 riyal bu. İyi mi abi, fiyatlar nasıl?
Pahalı.
Çok pahalı değil mi?
Şeye giderken 2-3 liraya veriyorlardı.
Evet. Bir tane tabak gördük. 250 lira. Bu ne yapıyor? Yola gelsin.
Bura Eminönü. Bura pahalı kardeş ya.
Yok ya ne?
Eminönü burası da ya.
Bu ne abi? Oturuyor hem koltuk hem şey bak. Bunu
Biz buna bakalım.
Ceylan'ın bunlar.
he, hem Ceylan'ın hem valiz hem araba hem ne isterse ondan işte. Fiyatını da söyleyeydi. Göremeyeceğim kadar çok. Ne güzel lan. Değil mi? Az geri alsa şunu. Süper. Vallahi düşme derdi de yok. <laughs>
Tam Mehmet'lik. Ne? Ne diyor?
Peşin 475, taksitten 800 mü? Öyle mi oluyor? Bunlar da pahalı ya. Buraya hiç bakma gerek yok.
Ay ay.
Şu donut'a bakalım gel hadi.
لا والله استعملهم.
Evet. Yastık. Kullu. Evet, tişört. 50 riyal. Gerek yok abi. 400 lira tişört.
Abi markete girdik.
Market dışarıdan da pahalı.
Hayır. Kıyafetten çıktık. Beyaz eşyadan çıktık.
Vallahi. Bunlar bizde geçmişti abi.
Bak bay bay.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Hı?
Abi şu pırıltıya bak. 130, 800. 120. Nereden ineceğiz? Aha, kaybolduk markette.
Bu tarafta, bu tarafta.
Ne tarafta? Evet. Suudi Arabistan'da markette kaybolan Türkler.
Demin ben aşağı inen merdiven.
Kulli, kulli. Aşağı kulli. Nereye gidiyoruz?
Aşağı inen merdiven gördüydüm.
<laughs> Nerede gördüm be?
Nerede gördüm?
Evet.
Eyvah burada bak.
He?
Burada burada.
Hah. Yavaş, yavaş. Yavaş. Ablacım yavaş. Ablacım yavaş. Yavaş kulli. Abi çocuk her yerde çocuk. Vallahi bırakmayın bak. Al oğlum al. Ay kızım. Bırakma vallahi.
Bu kadar dolaşıp da marketten hiçbir şey almadan çıkmamız.
Evet. Eda'ya emanet.
Bayanları olmamış bir şey.
Evet. Evet.
Geldik bizim bölümümüze.
Evet. Suudi Arabistan'a gelip <laughs> pastaları inceliyoruz. Adet pasta. Bu ne abi? Tanıtsana abi ürünleri.
Haşhaşlı bir şeye benziyor.
Bak meyve tabağı. Fiyat yok. Evet. Pastaneci Suudi Arabistan'da <laughs> pastaları test ediyor. Oo, evet. Bu ne? Bak kuzu göbeği.
Bunlar <laughs> şeker ekler değil o ya.
Bu ekler. Abi bu ekler bir karış üstünde abi.
Değil abi.
Bu ne?
Türkiye'ye gittiğimde ben de istiyorum bundan da.
Evet. Donald. Tamam, bunları biraz biliyoruz. Zeytin peynir koymuş da bak. Süper.
Bundan sonra kahvaltıda bundan çıksın da.
Evet.
<laughs>
Bu ne? Üzümlü kek. Zeytinli kek. Bu ne abi?
Tayini.
Bu?
Waffle.
Allah Allah. Bu Hindistan cevizli dediysen bunu.
Şu ne abi? Dönen ne? Limonata mı? Portakal mı?
Ha, burada da varmış.
Kaç yer? 9 de.
9 riyal.
Ne yapıyor?
72 mi? 64. Öyle bir şeyler. Benim matematiğim.
Abi 72 lira.
Heh. Daha fazla o. Kusuratı var ya Ali normalde. Evet, matematiğimiz yetmedi.
72 lira.
<laughs> Donald'da matematiğimiz yetmedi. <laughs>
Vazgeçtik yemekten.
Alalım bir tane tadına bakalım.
Lan.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Hangisini alacağız ama? Bence ekler alalım.
Ekler değil o. Abi krema mı var içinde?
Bu?
O da şerbetli bir şey.
Bundan alalım bence. Donald'ı zaten biliyoruz.
Ama bunlar da farklı.
O zaman seç bir tanesini.
Bizim oradaki donutlar gibi değil.
Bir tanesini seç.
Al varacağım hadi de.
Ha.
<laughs>
Hacı. Canım bir tane çikolatalı alalım.
Bizi umursamayalım.
Chocolate. Ha? Var. Lan iki tane alıp da 150 lira para mı verelim sana? Türk lirası vereyim şuna. Kütle bayılsın. Kaç para dedi o? Ne kadar dedi riyali?
He?
Ne kadar dedi?
72 lira.
<laughs> Evet, 50 lira yere evet. Krala bak. Nasıl? Kır bakalım. Türk lira. Yok, no. No kart. Evet, Donald'ı inceliyoruz. Saman gibi. Değil mi? <laughs> Kaç günlük bakalım. Dur. Paramızı alalım. Parayı da beğenmeyen ha. Ağza bak. Şükran. Bak. 10, 20, 30, 40. Bir riyal daha vermiş. Tamam. Aferin. Hadi selametle. Ne diyor abi?
Yağ kokuyor.
Donald. Yok yok.
Neye kaldık ya?
Üstündeki şey çok şekerli lan.
Şeker dökmüşler. Pudra şekeri elemişler. Normal şu kekten.
Bir de bir tane mi diye soruyor. Görüş.
Küfür etseydi anlamıyorlar değil mi?
Vallahi.
<laughs>
Bunlar bir de Suudi de bak, her yer Pepsi.
Gel gel bu tarafa gel.
Ey benim Allah'ım.
Arabic Queen.
Hakikaten çok tatlı.
Zaten tipinden de belliydin ya.
Olsun.
Dondurmacıya bak, külahlara bak.
Kaç para bakayım. <laughs>
Evet, dondurma fiyatlarını inceliyoruz. Abi külahı büyüklüğüne bak.
Ah ben de yapsam. İyi yala bak Çin candan.
China 32 riyal, 30 riyal.
Kaç yer? Ha şurada. 4 yerde.
20 riyal.
18'den başlıyor.
18 ha, waffle. Sevdi bizi herhalde. Bunlar enayine gel dedi şimdi o.
Şeref abi. Ha.
Neyli bunlar canım? Dur bakalım.
Siyah baktım.
Abi çamurla mı karıştırmışlar bunu?
Vanilya yok mu bunda? Vanilya yok mu bunda?
Allah aşkına bu ne ya? Tenekede mi yapmışlar bunları la?
Penuh hari siang. Lobi tu tempat belakang tak masuk dulu tu kan.
Allah'ım tövbe estağfurullah. 20 riyal. 160 liradan başlıyor. Orada da var dondurmacı bak.
18 lira dedi abi.
20 de 160 liradan 150 liradan başlıyor tanesi. Bu gene biraz insancıl. Bu temiz. Selamünaleyküm.
Abi sağ ol.
Kakao normal bu işte, bizim dondurmadan bu. Ama neye koyuyor şimdi bu?
Orası normal değil.
Abi şu külah büyüklüğüne bak ya. Külah, telefondan büyük külah.
Üstten çek.
Neye koyuyor şimdi onu?
Sen kilo istersen kilo, şey istersen kaba istersen kaba.
He. Kutuya mı koyuyor? Alalım dondurma.
O fiyatlardan sonra
Zaten battık biz. Evet bunlar Hacı'yı, Umreci'yi çok seviyorlar belli.
bunlar kendileri yapıyorlar herhalde ya. Şunlar kendileri yapıyorlar büyük ihtimal.
Bu belli ya. Onun şunu yaptığı kesin. Baksana giysiye göre yapmış bütün renkleri. Hadi çıkalım buradan.
Yoksa
Evet. Kocaman yerde bir tek donut yedik. <laughs> Allah razı olsun Suudilerden.
bir danıda Türk lirasıyla 72 lira para verdik.
Evet.
Tarihe geçtik.
<laughs>
Yani Saltko'da bademe geldim. Donut çok pahalıydın. <laughs> İşte şöyleydin deme arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Pastanecinin isyanı. <laughs>
Yani bizim donutlar gibi de güzel olsaydın. Şuradan gel. Şurada da var bir şey.
Surata baksana sen ona. Canım benim. Sevdi bizi. Abi.
Evet.
Umrecileri çok seviyorlar ya belli.
72 lira geçti.
Allah kabul etsin.
Bizim kartı versek bunlar ne yapalım şimdi?
Ben düşünmedim değil. Vize varsa bunlarda büyük ihtimal o şeyi değiştiremedim ben.
Oo. Burada 9 liraya.
20. Ne?
Donut.
Hani? Burada o da 9'du.
Fiyatlara bak 12 lira şey.
Adet pasta. 80, 96 lira, 100 lira der. Al bak bak bak.
Şey 18 lira. Bundan sonra geldikten sonra yeni tarifeye geçiyoruz.
Cheesecake, cheesecake 15 lira. Mısır. Popcorn.
Şey diye bak. 10 yerde.
Çekmesi mi 10 lira?
Ha.
Hala Michael. <laughs> Vallahi sen işi biliyor. Pastacı bu. Ha ha. Türkiye pasta.
Dur göstereceğim.
Bak bak. Tamam bırak diye. Dükkan...
Daha fazla çekmedi.
Yo dükkanın önünü kapatma hesabı yapıyor. Şerefsiz. Bu ne yapıyor abi?
Bu tarafa doğru gelse nereye gidiyor ya?
Bunları tabii fiyatlarını sormamıza bile gerek yok.
Ha bak burada dövizci var işte.
Bak dövizci var.
O yol bitti. Yol bitti burada.
Arabistan'dan 10 riyal küçücük tesbih.
Tesbih var burada.
80 lira.
Var çok.
Arabistan'dan Türkiye'ye selamlar. KFC. Bak Arabistan. Emrullah. Boykot yapıyor adamlar bak. Boykota bak. Kuyruk var vallahi ya. Ne boykotu sen? Nerede boykot? Bir de Kabe'nin karşısındayız biz. Yani Kabe'den selamlar.